Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! Vay canına! <laughs> Bakın, bir oyun parkındayız. İşte sarı bir kaydırak. Bekleyin, çıkıp buradan kayacağım. Evet, işte böyle. <laughs> Evet. İşte kayıyorum. Oh. <laughs> Hadi bir daha yapalım. <laughs> İşte kayıyorum. Wow. <laughs> Aa, bakın, bu da sarı renkli. Aa, kıvrımlı bir merdiven. <laughs> Woo! Du, du, du. Woohoo! Merhaba aşağıdakiler. Hmm, vay canına, çok yüksekmiş. Aa, o çok yüksek. Tamam, iniyorum. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Oh, şuna bakın. Vay canına. Oyun parkında sarı bir oyuncak daha. Aa, şuna bak. Oh. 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 Oh, çok havalı. İçinden geçeceğim. Oh. Aa. Oh. Aa. Evet, başardım. Gelin. Aa, bu da ne? Aa, oh, aa, oh. Şuna bakın. Oo, yukarı çıkacağım ve sonra itfaiyeci gibi aşağı ineceğim. Aa, evet. İniyorum. Oho. Vay canına, bir daha yapacağım. Oo. Ding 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 ding. Oo, olamaz, yangın. <laughs> Evet. Gördünüz mü? Çok güzeldi. Ha, bir de şuraya gidelim. Burada halkalar var. Vay canına. Evet. Acaba bunlarla ne yapılıyor? Belki bunlara tutunarak sallanabilirim. Hazır mısınız? Uf. Oo. Oh. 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 Ah. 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 Oh. Ah. Bu çok eğlenceliydi. Ah, vay canına. Kıvrımlı bir kaydırak. Bakın, gördünüz mü? Hadi oraya gidelim.
<laughs> Merdivene tırmanıp aşağı kayacağım ve döneceğim. <laughs> Oo. Hu, ha, ha, hu, ha, hu, ha. Hey! Evet, geliyorum. Oo! Ah, denemek ister misiniz? Evet, bence siz de gelmelisiniz. Hadi. Önce siz çıkın. Çok güzel. Tamam, ben de çıkıyorum. Tık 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 tık. Ho ho. Evet, hadi arkanızı dönün. Şimdi kaydıraktan kayma sırası sizde. Woo! Çok güzel. Eğlendiniz mi? Wow! Whee! <laughs> Sarı kaydıraktan kaymak çok eğlenceliydi. Oo! Bakın, bir oyun yeri daha. Oo! Hadi gidelim. <laughs> Ah! Demirlere bakın. Evet, bunlar mavi ve kaydırak da yeşil. Aa, bu çok eğlenceli olacak. Tü-tü-tü, tü-tü-tü. Tü-tü-tü-tü-tü-tü. Woo, woo, woohoo! Ve yukarı çıktım. Woo! Vay canına. Harika bir dans pisti. Tü-tü-tü-tü. <laughs> Pekala, bu kaydıraktan kayacağım. İniyorum. Wow! Woohoo! <laughs> Bir daha yapacağım. Woo! Woohoo! Oo! Ha, diğer tarafa bakın. Diğer tarafta bir kaydırak daha var. Oo! Şu yeşil kaydırağa bakın. Ah, evet, siz burada bekleyin. Woohoo!
Uhuhu! Bu kaydırak çok eğlenceliydi. Hadi başka oyun alanlarına da bakalım. Woohoo! Şuraya bakın. Vay canına. Bir oyun alanı. Ha, çok eğlenceli olacak. Gelin. Hadi. Şuna bakın. Aa, burada ağlar var. Aa, vay canına. Ha. Ah, ah. Oo. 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 Yerden çok yüksekteyim. Bakın. Oo. Oo. <laughs> Bu ağlar çok eğlenceli. Aa, takıldım. Aa, tıpkı bir örümcek ağı gibi. Aa! <laughs> Bakın. Bakın. Kıvrımlı bir direk. Kıvrımlı direk, kıvrımlı direk. Kıvır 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 kıvrımlı direk. Kıvrımlı. <laughs> Şunu izleyin. <laughs> Ne kadar yukarıda olduğuma bakın. <laughs> Merhaba aşağıdakiler. <laughs> Oh, şimdi aşağı ineceğim. Oh. Oh. <laughs> Hadi gelin. <laughs> Oh. Bu da ne? Vay canına. <laughs> Çok eğlenceli. Tekrar deneyeceğim. Bu kez iki elimi kullanacağım. Ha. Uf. Oh. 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 Evet. <laughs> Başardık. Oh. Bunlar da ne böyle? Bunlar mor renkteler. Ah, acaba yere değmeden karşıya geçebilir miyim? Wow. Ah, bu çok eğlenceli. <laughs> Evet. Aa, aa. Evet, şunu izleyin. Hazır mısınız? Bu kolu çevireceğim. Vay canına! Bu çok havalı. Şimdi geri getireceğim.
Evet, işte gidiyoruz. Çok eğlenceliydi. Oo! Ah, birkaç platform. Burası tahtadan. Tahta dans için harikadır. <laughs> Gelin. Oh. Oh. Hah. Çok güzel. Bakın. Bu bir tünel. Pekala, şunu izleyin. Ah. Oo! <laughs> Tamam, geri dönüyorum. Ah. Oo. Hey! <laughs> Vay canına. Oo. Vay canına. Çok eğlenceliydi. Ah. Ah. <laughs> Evet. Wow. Ah. Ah. Tamam. Sıra sizde. Hadi. Vay canına. Evet, çok iyiydi. Aa, nereye geldiğimize bakın. Evet, başladığımız yere geldik. Bunlar ağlar. Evet, bu ağlara tırmanışımı hatırladınız mı? Evet. Aa, ve kaydırak. Tünel kaydırak. Oo, çok eğlenceli olacak. Tamam, önce ben kayacağım. Başlıyorum. Oo, oo. Bu çok hızlıydı. <laughs> Denemek ister misiniz? Siz de kayın. Evet. Aa, istemiyor musunuz? Elinizi tutsam nasıl olur peki? Elinizi tutarsam ve yanınızda gelirsem olur mu? Tamam. Evet. İşte gidiyoruz. Tamam, elinizi tutacağım. Peki. Tamam. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Wow! Oh! Wow! Ah, vay canına. Çok iyiydi. Evet. Bu oyun alanı ve kaydırak çok iyi, öyle değil mi? <laughs> Hadi başka bir oyun alanı bulalım. Woohoo! Oh, hey! <laughs> Wow, neredeyim ben? Aa, hey, merhaba. <laughs> Aa, uy. Oho! <laughs> Bu çok havalı. Oo, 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 wow.
Ha, şuraya bakın. Ha, vay canına. Bu da ne böyle? Vay canına. Şu kırmızı şeye bakın. Dönüyor. Acaba üstüne oturursam ne olacak? Şimdi bunu öğreneceğiz. Hazır mıyız? Öğrenme zamanı. Evet, hadi. Başlıyorum. Wow! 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 Woo! Wow! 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 Ooh! Oh! Wow! Oh! Oh! Ooh! Oh! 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 Çok başım döndü. Oh. Bu çok eğlenceliydi. Hey, bu da ne böyle? Beni takip edin. Oh. Bunun rengi mavi. Oh. Uf. Fiu. Oh. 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 Olamaz. Oh. Oh. Ah, bunu gördünüz mü? <laughs> Çok komikti. Ha. Bakın, bu kırmızı renkli ve mavi renkli şeyi taşıyorlar. Vay canına, şuna bakın. Vay canına. Diğer tarafa geçelim. Dev bir örümcek ağı gibi. Vay canına. Evet, hadi buraya gelin. Vay canına. Evet, şuna bakın. Acaba bunlarla ne yapılıyor? Tırmanabiliriz. Bence tırmanmalıyız. Hadi başlıyorum. Ho, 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 ho. Bir maymun gibiyim. <laughs> Ha işte. Evet, böyle en tepeye çıkıyorum. Oh, vay canına. Oo. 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 Uf. Gerçekten çok yüksekteyim. Oh, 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 oh. Tamam. Aşağı iniyorum. Oh. Oh. Aa, olamaz. Sıkıştım. Hayır. Aa, örümcek ağında gibiyim. Aa, aa, olamaz. Örümcek geliyor. Aa. <laughs> Ha, tamam. Şimdi kurtuldum. Oh. Oh. Ah, ha, evet. Hop. Ah, tamam. İşte böyle. Ha. Ah. Evet, başardım. Aa, evet. Bu çok eğlenceliydi.
Ha, ha, hey! Ah, şuraya bakın. Bu bir oyun alanı. Hadi gelin. Çok eğlenceli olacak. <laughs> Oo, şu oyun alanına bakın. Bir sürü taş var. Tü tü tü. Wee. Woo. <laughs> Wee. <laughs> Evet, hadi gelin şuna bakın. Vay canına, spiraller. Uuu. Wee. Wee. Uhu. Wee. <laughs> Pekala. Evet, hadi yukarı çıkalım. Oo! Ne kadar yükseğe çıktığıma bakın. Vay canına. Çok yüksek. Wow! Tamam, şimdi aşağı iniyorum. Ah. Tü tü tü. Tü tü tü. Woohoo! Hadi gelin. Da, da, da. Ha, aa, bakın. Evet. Bu bir kaydırak. Şunu izleyin. Woohoo! Ah, ha, aha! Tekrar yapacağım. Beni bekleyin. Wow! Huhuhu! Çok eğlenceliydi. Denemek ister misiniz? Evet, hadi. Siz de kaydıraktan kayın. Hey, tamam, sıra sizde. Vay canına. Evet, çok iyiydi. Hadi gelin. Aa, tırmanma demirleri. Oo! Hadi şuna bakın. Bunlar tırmanma demirleri ve renkleri de yeşil. Karşıya geçiyorum. Ho, ho, ho. Ah, çok soğukmuş. <laughs> Aa, vay canına. Tu, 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 tu. Ding! <laughs> Oo, hadi şimdi de şuraya çıkalım. Yere bakın. Evet, çok kahverengi. Evet. Uuu. Oh. <laughs> Kafamı çarptım. <laughs> Neyse ki çatı yumuşakmış. Şuraya bakın. Aa, yine bu spiral demirlerden var. Şimdi yukarıdan aşağı ineceğim. Hoşça kalın.
Hey! <laughs> Evet. Şimdi tekrar yukarı çıkacağım. Huh. Heh. Oo. Heh. Oh. Ah. Oo. Çok yüksek. Ah. Dikkatli olmalıyım. Evet. Aha, iki kaydırak daha var. Şuna bakın. Vay canına. Ah, aşağı ineyim mi? Evet. Bence iyi olur. Pekala, işte gidiyorum. Beni izleyin. Wow! Huhuhu! Çok eğlenceliydi. Siz de gelin. Ben tekrar kayacağım. Yerde biraz kar ve buz var. O yüzden dikkatli olmalıyım. Uh-oh. Pekala. Aşağıda beni bekleyin. Geliyorum. Wow! <laughs> Hey, hadi buraya gelin. Bir daha kayacağım. Tamam, işte geliyorum. Oo! <laughs> Çok eğlenceliydi. Bir kaydırak daha var. Hadi gelin. Aa, durun. Bu kaydırak çok ıslak. Aha. Aa, tamam. Bundan kaymak istemiyorum. Ama hey, benim bir fikrim var. Birlikte kaysak nasıl olur? Hazır mısınız? Pekala. İşte gidiyoruz. Evet. Oho! <laughs> Bu oyun alanı çok eğlenceli.